Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, makam için kimseyle pazarlığa girmedim, girmem. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, kendi kullandığı otomobille gazetemize geldi. O gün yaş günüydü. Başkan elli dört yaşına girdi. Seçim öncesi A K P'den istifa edip, Y R P'den aday olmuş, seçimi de kazanmıştı. Gülpınar, Y R P'den de istifa etti. Bu değişiklikten sonra seçmenine sordu ve, başka partiye katılma, bağımsız kal, dediler. O da bağımsız belediye başkanı olarak görev yapıyor. Kentinin sorunlarını milletvekilliği de yaptığı için yakından biliyor. Önemli sorunlarından birisi uyuşturucu kullanımının alabildiğine yaygınlaşmasıydı. Başkan, dokuz ila on yaşındaki çocuklar, evli, hamile kadınlar, toplumun tahmin edemeyeceğiniz kesimlerinde bile kendine yer bulmuş. Sentetik uyuşturucuya kolay ulaşılması kullanımı daha da yaygınlaştırmış durumda. Türkiye'nin en genç nüfusunun olduğu şehiriz. İstanbul'da uyuşturucuyla mücadelede kendisini kanıtlamış bir dernekle irtibata geçtik. Uyuşturucuya bulaşıp da kurtulan gençlerin durumunu görünce bu gerçekten çok hoşumuza gitti. Şimdi o dernekle işbirliği içinde çalışmaya başladık, diyor. Başında, eski bir kullanıcı var. Mekanın önemli olduğunu anlattılar. Eyyubiye Belediye Başkanlığı'na ait yapıyı beğendiler. Başkanla ayrı partilerde olsalar da o bina derneğe tahsis edildi. Başkan uyuşturucuyla mücadele konusunda beklentinin çok yüksek olduğunu belirtiyor ve şunları ekliyor, İnanın bölgeden veya Türkiye'nin her yerinden gelip ziyaret edilebilecek ve çok ciddi bir faaliyetin yürütüldüğü bir mekan haline dönüştürdük. Bu işin başında, yirmi yıl uyuşturucu kullanıp şifa bulan arkadaşımız rehberlik yapıyor. otuz vatandaşımız yatılı tedaviye alındı. Hayırseverler vatandaşlarımız bu işe sahip çıktı. Bu amaçla bir de dernek kurduk. Yoksul ailelerin durumuyla da Kasım Bey yakından ilgileniyor. Geçici olarak bir market açıldı. Yakında yoksul vatandaşlarımızın marketlerden alışveriş yapabileceği kartlar hazırlanıp dağıtılacak. Yöre halkının durumunu başkan şöyle anlatıyor, enflasyonun baskısı altında ezilen ciddi nüfus var. Hem bu nüfusa yönelik onların sıkıntılarını gidermek hem de bu uyuşturucu tehlikesini bertaraf edip mevcut duruma da müdahale edebilmek amacıyla iki tane acil yapılabilecek yol haritası çizdik. Tabii diğer hizmetlerde peyderpey gelecek. Özellikle hayalimde hafif raylı sistemle ilgili bir çalışma var, Ulaştırma Bakanlığı ile temasa geçtim. Finansman konusunu da hükümetle, inşallah Cumhurbaşkanımızla görüşüp Urfa adına talepte bulunacağız. Biz gittikten sonra da, Allah razı olsun, denilebilecek bir hizmet olacak.
Başkanın maaşı öğrencilere. Kasım Gülpınar, adaylığı döneminde maaşına hiç dokunmayacağını, bunun üniversite öğrencilerine burs olarak verileceğini söyledi. Burs başvuruları yirmi yedi Eylül'de bitiyor. Başkan beş aylık maaşına dokunmamış. İleride alacağı yedi aylık maaşını da şimdiden kendi cebinden karşılayıp öğrencilere on beşer bin lira verecek. Şimdiden altı bin öğrenci başvurmuş. Halk Ekmek Fabrikası'nda günlük üretim altı binden otuz beş bine çıkarılmış. Gülpınar, maalesef suistimal söz konusuydu. Şimdi daha iyi kalitede ekmek üretiyoruz. Sosyal tesislerimizde dört çeşit yemeği kırk liradan verilmesini de biz başlattık. Sayıyı artıracağız. Öğrencilere parasız çorba veriyoruz. İsteyene vatandaşa ise on lira. Ama parasının olmadığını söyleyene de yine parasız. Bizden önce bir gastronomi merkezi açılmıştı. Bunun eksikliklerini giderip canlandırıyoruz. Urfa'nın yöresel lezzetlerinin başka yerde bulamayacağınız, böyle tadamayacağınız lezzetlerin olduğu ve hakikaten de sabah akşam full çalışan bir mekan şu anda. En büyük sorun tuvalet. Kasım Gülpınar'ın bir sözü de personel alımında ayrıcalık yapılmamasıydı. Bu konuda neler yaptığını şöyle anlattı, işçi alımı tamamen şeffaf. Basın müşaviri, özel kalem, şirket yöneticileri, şoförümüz dışında herkes kura sonucuna göre işe alınıyor. Geçen gün yüz yirmi otobüs şoförü alımını kurayla belirledik. Şanlıurfa'da ilk kez bir kadın belediye şoförü olarak işe başlayacak. Şanlıurfa, aynı zamanda dünya müzik şehridir. Önümüzdeki günlerde Turizm Bakanlığı T H Y işbirliğiyle Göbeklitepe, Karahantepe üzerinde ciddi bir tanıtım faaliyetli olacak. Tanıtım konusundaki sıkıntıları aşmak için yoğun çabalar var. Başkan Gülpınar da bu konuda şunları söylüyor, örneğin en fazla şikayetlerden biri çok basit gibi görünebilir ama tuvalet. Turizmde öne çıkmaya çalışan bir şehrin merkezi yerinde umumi tuvalet olmaması çok ciddi bir handikap. Japon Büyükelçiliğine turist için lüks otel veya yemek kalitesinin mi önemli olduğunu sorduk. Birinci isteklerinin tuvalet olduğunu söylediler. Çünkü, çoğu yaşlı turist. Tuvalet sorununu çözmek için projeler başlattık. Kasım Bey, projelerinden uzun uzun söz etti. A K P'den istifa edip Refah Partisi'nden aday olan, şimdi de Refah Partisi'nden ayrılıp bağımsız kalan Gülpınar'ın bundan sonra siyasi yolculuğu nasıl olacak? Söz Kasım Gülpınar'ın, geçmişte benim sıkıntısını yaşadığım bazı kurumsal problemlerin aynı şekilde burada yaşanacağını da çok net bir şekilde görmeye başladım.
Benim bununla kaybedecek vaktim de, tahammülüm de yok. Düzeltmek için gayret edecek veya bir çaba içine girmem de mantıksız olur. Bunu düzeltecek olan ben değilim zaten. Yıllarca bir taraftan bunun mücadelesini de yapmışım ve eski partimde çok başarılı olamamışım. En azından Urfa için de söylüyorum, ben duruma baktığımda aynı kurumsal sıkıntılar burada da yaşanıyor ve artarak yaşanacak. Hiçbir şekilde düzelme ihtimalini görmedim. Şanlıurfa'da belediye meclisinde dört parti var, Refah üye bakımından üçüncü parti. Bu durum zaman zaman farklı şekilde karşınıza farklı sıkıntılar olarak çıkabiliyor. Benim bunlara ne tahammül edecek durumum var ne de bunlarla uğraşacak vaktim var. Onun için en iyisi bağımsız kalmaktı. Başta şunu söyledim, halka rağmen siyaset olmaz. Halkı kıramadığım için onların isteğiyle başkan adayı olmuştum. İstifa edince bir yol alacaksak bunu tekrar halka sormak lazım. Halkla istişare ettik ama oradan çıkan talep doğrultusunda geçmemin uygun olmadığını şu anda halk düşünüyor. Onun için biz de bu şekilde devam etmeye karar verdik. Büyükelçilik pazarlığı mı var? Büyükelçilik istediğim söyleniyor. Ben bunu şöyle yorumluyorum, benim yurt dışına bir an evvel gitmemi isteyen veya siyasetten uzaklaşmamı isteyen kesimin yaptığı bir propaganda var, yoksa bu teklifler çok üst düzeyde, hatta yaşanabilir ilk on şehrin içinde olan yerlerdi. Akıl var mantık var, öyle bir beklentimiz olsa veya öyle bir niyetimiz olsa tabii ki yani Şanlıurfa'da belediyecilik anlamında çok ciddi zorluklar yaşıyoruz. İnsan rahatını, keyfini düşünse vallahi Urfa'ya gidip belediye başkanı olmaz. O tip yerlere gidip büyükelçi olmayı tercih eder. Ben, her şeye rağmen halkın gönlü olsun, talebi yerine gelsin diye bu zorluğa katlanmayı, fedakarlığı göze aldım. Kabul etseydim çok daha önce o teklif kabul ederdim. Niye böyle bir pazarlığa gireyim? Hiçbir zaman böyle bir talebim olmadı. Bir Allah'ın kulu çıkıp, gelip bizden makam istedi, şu makamı verin, dediğimi söyleyemez. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?